Herkese merhaba. Ocak 2026'ya ait astrolojik tahmin burcu BaşakBurcu temsilcileri için. Ocak 2026 sizin için çok olumlu bir zaman. Çünkü bu ayda sizin için Dost Oğlak Burcu'nda bütün bir gezegen stelyumu yığılması toplanacak. Ve bu gezegenlerin her biri sırayla burcunuza şans açıları verecek ve bu bir yandan böyle sinsi ama hoş bir durum kontrolü hissi veriyor. Her şeyin iyi olduğu ve rahatlayabileceğiniz hissi veriyor. Ama tam burada her şeyi akışına bırakmamak lazım. Çünkü bu benzersiz ayda 10 yeni gezegen döngüsünün başlangıcı gerçekleşiyor. Bu olağanüstü enerji yoğunlaşması veriyor. Ve bunu mutlaka başlangıç için kullanmak lazım. Önemli görevlerinizin temelini atmak veya aktif devamını geliştirmek için. Ayın çoğu astrolojik olayı horoskopunuzun 5. ve 6. evlerinde gerçekleşiyor ve sizin için ana şans yönlerini gösteriyor. Önünüzde açık yolları ve bu yaratıcılık temaları, yaratıcı projeler, bu çocuklarınızla ilgili sorular, bu ayrıca kişisel hayat sorularınız, bu çocuklarınızla ortak planlar, bayram ve eğlence etkinlikleri, bu kişisel hayat partnerinizle ortak planlar, bu ayrıca sizin için önemli bir seçim sorusu, önemli karar. Ve burada kalbinizin sesine kulak vermek lazım. Ocak'ta şöyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Biri planlarınızı ve eylemlerinizi onaylamıyor, biri hayallerinizi ve niyetlerinizi değersizleştiriyor, biri hayallerinizi ve niyetlerinizi değersizleştiriyor. Ama bu sizi durdurmamalı, güveninizi bozmamalı, belki gerçekten aptalca ve gereksiz gibi şüpheler doğurmamalı. Bu ayda kendiniz için karar vermek önemli. Hangi işe, hangi yöne sonraki 2 yılda maksimum çabalarınızı, enerjinizi yatıracaksınız. Çünkü Ocak'ta güç akımı doğuyor. Öyle bir enerji hunisi ki her birimize hedeflerimize ulaşmada yardımcı olacak. Ve öncelikle bu finansal ve mülk işlerini ilgilendiren sorular olabilir. Hayatınızın organizasyon tarzı, faaliyet türünüz, kariyerinizdeki başarılar ve ayrıca iyi fiziksel form kazanma. Ayın en önemli astrolojik olaylarını ve burcunuz üzerindeki etkilerini adım adım daha detaylı tartışalım. 1 Ocak'ta gezegen Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. Horoskopunuzun 5. evine, burada 20 Ocak'a kadar kalacak. Merkür, düşüncelerimiz, sözlerimiz, konuşmalarımız, kısa seyahatler, yollarımız. Oğlak Burcu ise geleneklerin burcu ve Merkür transiti bu sektörden horoskopunuzun 5. astro evinden geçecek. Bu bayramların evi, uğraşların, çocuklarımızın, duygularımızın, aşık olmanın, yaratıcı projelerimizin evi. Oğlak Burcu gelenekleri simgelediği için burada diyebiliriz ki geleneksel yeni yıl eğlenceleri olabilir. Çocuklarınızla bir yere seyahat veya yetişkin çocuklarınıza seyahat, bazı bayram etkinliklerini ziyaret. Yine geleneklerle ilgili her şey. Bu bazen ziyaret ettiğiniz eğlence yerlerini ziyaret. Yine Oğlak Burcu gelenekleri, temelleri, düzeni simgelediği için bunlar sizin için yeni olmayan yerler olabilir, zaman zaman ziyaret ettiğiniz yerler. Ama bu birden 20 Ocak'a kadar olan tüm dönemi ilgilendiriyor. Ve tam 1 Ocak'ta Merkür Neptün gezegenine gergin açıda olacak.
Ve bu kaos ve karışıklık enerjisi yaratacak. Bu yüzden bugün de 1 Ocak'ta burada organizasyonel süreçlerle ilgili garip, mantıksız ve karışık durumlar olabilir. Hem de ilişkiler alanı ile ilgili 3 Ocak'ta 2026'nın ilk dolunayı gerçekleşiyor. Bu Yengeç burcunda gerçekleşiyor, horoskopunuzun 11. evinde. Ve dolunay tamamlanmanın, gerçekleşmenin, sonuçların enerjisi olduğu için bu dolunay Haziran 2025 sonunda sizin için güncel olan veya başlattığınız temaları, görevleri veya durumları tamamlıyor. O zaman bu burçta, aynı burçta yeni ay olmuştu. 11. evdeki dolunay kardeşinizle, kız kardeşinizle, yeğenlerinizle bilgi veya buluşma veriyor. Ayrıca 11. ev yabancı çocukların evi, bu yüzden bu zamanda bir çocuk etkinliğine davet edilebilirsiniz. 11. ev gelecek evi, ilerleme evi. Bu yüzden burada geleceğe dair planlarınızda netlik olacak. Özellikle ilerleme ima eden planlarda. 11. ev ayrıca internet evi. Bu yüzden burada internet üzerinden gerçekleşen önemli bir iş, süreç olabilir. Örneğin internet mağazanızı veya internet projenizi açmak için her şeyi hazırlayabilirsiniz. Ayrıca 11. ev toplum evi ve dolunay bir şeyi tamamlıyor, bir şeyde nokta koyuyor. Bu yüzden burada meslektaşlarınız, düşünce arkadaşlarınız olan insan çemberinde değişiklikler olabilir. Veya bu zamanda örneğin spor salonu veya havuz aboneliğiniz bitebilir ve başka bir spor kulübüne abonelik alırsınız. Buna göre orada etkileşimde olduğunuz insan çemberi değişir. Ayrıca 11. evdeki dolunay sizi endişelendiren bir işi tamamlıyor. 6 Ocak'ta bugün de Güneş ve Venüs gezegeninin birleşmesi horoskopunuzun 5. astro evinde gerçekleşiyor. Yeni gezegen döngülerinin geçidi başlıyor. Güneş ve Venüs birleşmesi 5. astro evde size netlik veriyor. Ocak 2022 başında aldığınız seçimleri, kararları değerlendirme fırsatı veriyor. Venüs arzularımızı ve seçimlerimizi simgeliyor. Güneş ise kişiliğimizi, benimizi, görüntümüzü, rolümüzü. Bu yüzden bu zaman bir yandan 9 Ocak 2022 civarında yaptığımız seçimlerin bugün bizi nasıl etkilediğini anlıyoruz ve ayrıca bu dönemin olayları veya yansımalarımızın temaları. Ocak 2014'te, Ocak 2018'de ve Ocak 2022 başında bizim için en güncel olan olaylar, kararlar, yansımalarla yankılanabilir. Ve bu birleşme horoskopunuzun 5. evinde gerçekleştiği için burada yaptığınız seçimleri ilgilendirebilir. Bu meslek seçimi, iş seçimi, faaliyet yönü, bu çocuklarınızla ilgili kararlar, bu ayrıca kişisel hayat sektöründe kararlar, bu hakkında detaylı olarak ilginç Güneş-Venüs döngüsü hakkında ayrı bir videoda anlatacağım. 8 Ocak'ta bugün de Venüs ve Mars gezegeninin birleşmesi horoskopunuzun 5. evinde gerçekleşiyor. Venüs arzularımızı, seçimlerimizi simgeliyor, Mars ise somut pratik eylemlerimizi. Ve bugün de hayatımızda daha fazla neşeli gün olması için tam olarak ne yapabileceğimize karar veriyoruz. Venüs ayrıca dişi enerjiyi simgeliyor, Mars erkek enerjiyi. Bu yüzden bugün de diyebiliriz ki ilişkilerde senaryolarımızı gözden geçiriyoruz kişisel hayatta.
Bu birleşme bizde hayatımızın bir alanını iyileştirmek için davranma impulsu doğuruyor. Venüs ve Mars birleşmesi bizde aşk doğuruyor. Ve bugün de aşkımızı nasıl gösterdiğimizi düşünebiliriz. Sözlerle, bakımla, dikkatle. Bu ayrıca karşılığında ne kadar aşk aldığımızı soracağız. Ve bu sadece kişisel hayatı ilgilendirmiyor. Bu çocuklarımızın sevgisi, meslektaşlarımızla iyi ilişkiler. Yani hayatımızda ne kadar aşk olduğunu soracağız. Ayrıca bugün de herhangi yaratıcı projelerin gelişimine başlamak çok olumlu, ne olursa olsun. 9 Ocak, bu çok önemli bir gün. Bugün de Güneş ve Mars birleşmesi horoskopunuzun 5. evinde gerçekleşiyor. Bugün 2 yıllık aktivite döngüsünü doğuruyor. Güneş ve Mars birleşmesi bizde arzu, beyaz kadar kızgın ihtiyaç doğurur. Bizim için çalışmaya hazır olduğumuz hedef doğurur. Ve bu durumda bu Aralık 1993'te, Aralık 2007'de doğan hedefler ve niyetlerle uyumlu olabilir. Ve ayrıca Ağustos 2024'te sizin için güncel olan hedefler, görevler ve niyetlerle uyumlu olabilir. Ve tüm bunlar horoskopunuzun 5. ev temalarıyla bağlantılı olacak. Bu kalbin sesiyle yaptığımız önemli seçimler. Bu meslek seçimi sorularını ilgilendirebilir, faaliyet yönü, çocuklarınızı ilgilendiren sorular, kişisel hayatınız ve yaratıcı projeleriniz. Bu ilginç 2 yıllık Güneş-Mars döngüsü hakkında detaylı ayrı bir video yapacağım. 9 ve 10 Ocak'ta Güneş, Venüs ve Mars Jüpiter gezegenine karşıtlıkta gergin açıda olacak. Bu 5 ve 11 astro evinizi etkileyecek. 9 ve 10 Ocak tam açı tarihleri ancak etkileri ay ortasına kadar olacak. Ve burada dikkatli olmak lazım. Bu dönemde fikirlerinizin ve niyetlerinizin toplum tarafından onaylanmamasıyla karşılaşabilirsiniz. İnsanların hem başarılarınızı hem arzularınızı değersizleştirmesiyle karşılaşabilirsiniz. Ve şimdi diğer insanların görüşünün önemini abartmamak lazım. Belki sadece size kıskanıyorlar. Ayrıca bu zaman yabancı çocuklarla ilgili çatışma olabilir veya çocuklarınız ve ebeveynleri arasında ve arkadaşları arasında. 17 Ocak'ta Güneş, Satürn ve Uranüs gezegenlerine olumlu açılarda olacak. Bu hafif, olumlu, başarılı ve hızlı bir gün. Burada ayağa kalkmaya hazır olmak lazım, davetleri, teklifleri kabul etmek. Özellikle herhangi bir yılın 18'inden 22 Eylül'üne doğanlarınız için olumlu bugün ve hepiniz için doğum tarihiniz ne olursa olsun bu şanslı yolların günü, şanslı fikirlerin ve ortak planların bugün optimizm hissi doğurur. Ve ayrıca bugün de 17 Ocak'ta yeryüzü zevklerini ve nimetlerini simgeleyen gezegen Venüs, Kova burcuna geçiyor, horoskopunuzun 6. evine, burada 10 Şubat'a kadar kalacak. Venüs iyileştirmeyi, refahı, konforu simgeliyor ve horoskopumuzun herhangi evinden tranziti bu alanı iyileştirir. 6. astro ev ki Venüs 10 Şubat'a kadar burada olacak. Günlük görevlerimizin evi, rutinimizin, ritmimizin ve hayat tarzımızın evi. Bu ev yaşadığımız ve çalıştığımız koşulları gösterir grafiği. Burcunuz için 17 Ocak'tan 10 Şubat'a kadar olan zaman bu çok hoş anlar getirecek zaman. İşlerde gerilimin önemli ölçüde azaldığını hissedeceksiniz. Daha az gergin çalışma grafiği, kolektifte veya müşterilerinizle daha konforlu ilişkiler.
İş ritminizin ve meşguliyetinizin daha az yoğun olduğunu hissedeceksiniz öncekinden. Venüs ayrıca güzelliği simgeliyor. 6. ev, sağlık evi. Bu yüzden bu zamanda günlük grafiğinize bazı iyileştirici veya gençleştirici prosedürler uygulayabilirsiniz. 18 Ocak'ta bugün de 2026'nın ilk yeni ayı gerçekleşiyor. Bu Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor, horoskopunuzun 5. evinde. Yeni ay yeni bir şey getirir, yeni ihtiyaçlar, yeni fikirler ve imkanlar doğurur. 5. ev yine çocuklar evi, yaratıcılık evi, kalbimizin sesiyle yaptığımız seçimlerin evi. Bu aşık olmanın evi, flörtün evi, duygularımızın ve duygusal durumlarımızın evi. Bu yüzden bu yeni ay, yeni yaratıcı fikirlerin doğacağı zaman ki işinizle, mesleki meşguliyetinizle bağlantılı olabilir veya çocuklarınızla yeni fikirler, örneğin çocuklarınızla seyahate hazırlık yeni fikirler veya çocuklarınızın yaratıcı gelişimiyle ilgili yeni fikirler. Bu gençlik ve yeni fikirler olabilir, ev içi yeniden düzenleme, ev alanı yeniden organizasyonuyla ilgili. Ayrıca burada yeni bir hobi, uğraşınız olabilir. Bu spor uğraşı olabilir, oyun olabilir veya örneğin yeni bir kitap veya dizi. 20 Ocak'ta bugün de gezegen Mars, güç ve enerji kaynağı Uranüs gezegenine şans açısında olacak ki bu 5 ve 9 astro evinizi etkileyecek. Bu şanslı başlangıçların günü. Evet, burada soruların radikal çözümüne eğilim olabilir. Radikal eylemlere veya kararlara. Ama tam böyle radikal eylemler size fayda sağlayacak ve ortamı iyileştirecek. Ayrıca bugün de en olumlu şekilde tartışmalı bir soru çözülebilir. Ve ayrıca bugün de 20 Ocak'ta bir başka çok önemli astrolojik olay gerçekleşiyor. Gezegen Venüs ve Plüton birleşmesi horoskopunuzun 6. evinde gerçekleşiyor. Venüs-Plüton döngüsü başlıyor ki 6 Mart 2027'ye kadar sürecek. Venüs zevklerimizi, arzularımızı, değerler sistemimizi simgeliyor. Plüton ise temizleyici, dönüşümleri getiren gezegen. Kendini yaşamış olanı yıkar. Temizler, iyileştirir ama genellikle bizim için en hoş yollarla değil. Ve bu Venüs-Plüton döngüsü ki hatırlatayım 6 Mart 2027'ye kadar sürecek, aşağıdaki soruları iyileştirecek. Bu fiziksel bedenin, fiziksel formun iyileşmesi. Bu işte değişiklik yapısında veya emek ödeme sisteminde. Bu yaşadığınız ortamın yenilenmesi. Şimdi bu döngünün sadece başlangıcı oluyor. Bu yüzden bugün de hayatınızda tam olarak neyi iyileştirmek niyetinde olduğunuzu hissedeceksiniz. Neyin sizi beğenmediğini, neyin tahriş veya ret yarattığını. Venüs ayrıca zevklerimizi ve tercihlerimizi değiştirir. Bu yüzden kimisi bugün de şaşırarak fark edebilir ki evindeki ortamı hiç beğenmiyor. Bir şeyi yer değiştirmek, değiştirmek, değiştirmek istiyor.
Bu ilginç Venüs-Plüton döngüsü hakkında detaylı olarak da ayrı bir video yapacağım. 23 Ocak'ta bugün de bir başka yıllık gezegen döngüsü başlıyor. Bugün de Güneş ve Plüton gezegeni horoskopunuzun 6. evinde birleşiyor. Dönüşümlerin bir başka döngüsü başlıyor. Güneş bizim benimiz, rolümüz, Plüton ise temizlik, düzenler. Plüton horoskopunuzun 6. sektöründe, burada uzun süre 2042-43'e kadar ve oldukça acımasızca horoskopunuzun 6. ev alanını temizleyecek ve iyileştirecek. Ama 6. ev çok yönü simgeliyor ve evdeki hayat koşullarımız ve çalışma koşullarımız, meşguliyetimiz çok sayıda hayat telimizi simgeliyor ve her yıl Güneş ve Plüton birleşmesinde zil çalıyor ki bu yılda Plüton'un tam hangi hayat telimizi, yeryüzü varlıklarımızın hangi telini alacağı. Horoskopumuzun 6. ev alanı geniş. Bu işimiz, meşguliyet koşullarımız, emeğimizin ödeme koşulları. Bu temel ihtiyaçlarımızın memnuniyet derecesi, bedenimizin ihtiyaçları, bu yiyecek ihtiyacı, dinlenme yeri, kendi ev alanımızda, bu kıyafet ihtiyacı, güvenlik. Ve bugün de uzaya kulak vermek lazım. Hangi zil aldığınızı, bu yılda Plüton'un tam hangi hayat aktivitenizin hangi sektör yönüyle uğraşacağı, bu herhangi şey olabilir, iş değiştirmek niyeti, faaliyet yönü değiştirmek veya evinizde onarım yapmak, mobilya değiştirmek veya taşınmak. Yani bugün de uzaydan ipucu alıyoruz. Örneğin bugün de fark ettiyseniz ki sevdiğiniz kanepenizin döşemesi aşınmış, bu mobilya değiştirmeyle uğraşacağınız işaret. Veya evde tabak kırılıyorsa bu değiştirmenin zamanı demek. Yani bugün de uzaydan bir ipucu alıyorsunuz. Bu yılda Plüton'un tam hangi sektör yönünüzle uğraşacağı hakkında. 26 Ocak'ta bugün de gezegen Neptün tekrar ve artık kesin Koç burcu alanına geçiyor, horoskopunuzun 8. evine. Neptün, suların efendisi, ruh maddemizin efendisi, gezegen ki kolektif bilinç dışıyı simgeliyor ayrıca inancımızı ve ideallerimizi ve bugün de Neptün uzun yıllar için horoskopunuzun 8. evine giriyor ve bunda hem artıları hem eksileri var. Artı da sizin için güvenilir pasif gelir kaynağı yaratma fırsatı. Eksi de burada para, birikim ve ortak mülkle ilgili garip karışık durumlar olabilir. Bu yıllara yayılan Neptün transiti etkisi hakkında her zodyak burcu için etkisi hakkında detaylı ayrı bir video yapacağım. 27 Ocak'ta bugün de ayın ana astrolojik olayı gerçekleşiyor. Bugün de gezegen Mars ve Plüton birleşmesi horoskopunuzun 6. evinde gerçekleşiyor. Bu iki gezegen gücü simgeliyor ama Mars kişisel gücümüz, Plüton kolektif güç. Mars içimizden gelen güç, Plüton dıştan gelen güç.
Ve bugün de bu iki güç, bu iki vektör birleşiyor, güçlü enerji akımı doğurarak. Bugün diyebiliriz ki irademizi gösterme yolunu seçiyoruz. Mars, içimizden gelen güç, Plüton, dıştan gelen güç. Mars, Ares, savaş tanrısı, Plüton, Hades, yeraltı krallığı tanrısı. Ve birleşmeleri çok güçlü enerji impulsu doğurur ki her birimiz için ihtiyacımız olan yöne yönlendirmek önemli. Bu esasen her birimiz için savaş alanımızı seçmek anlamına geliyor. Sonraki 2 yılda ne için mücadele edeceğiz, ne bizim için en önemli olacak ve asıl nasıl davranacağız? Çünkü Mars kişisel eylemlerimizi simgeliyor. Bu gezegenlerin birleşmesi horoskopunuzun 6. evinde gerçekleştiği için bu gücü fiziksel formunuzun dönüşümüne yönlendirmek ideal, iyi fiziksel formunuzu geri kazanma. Bu ayrıca yaşadığınız alanı iyileştirmeye yönlendirmek olumlu, taşınma veya konutunuzda onarım hedefleri koymak. Bu ayrıca işinizde yoğun büyüme hedefleri, bu hakkında detaylı olarak elbette ayrı bir ek video yapacağım. İşte astroloji açısından 2026'nın ilk ayı böyle olacak. Kuşkusuz bize sıkılma vermeyecek ama umarım kelimenin iyi anlamında. Bu ay bize birçok anahtar veriyor. Hayatımızda başarılara ayarlanmamıza yardımcı oluyor. Asıl akıntıya karşı yüzmeye çalışmamak, pasiflik göstermemek, tam aktif hayat pozisyonu hedeflerinize ulaşmada yardımcı olacak. Size harika ve başarılı bir ay diliyorum sevgili Başaklarım. Lütfen kanala abone olun. Size çok memnun olacağım.